Değerli arkadaşlar, Howard Gardner çoklu zeka çerçevesiyle aslında çok farklı bir model ortaya koyuyor. Ve bu koymuş olduğu modelin eğitim alanında uygulanmasını onaylıyor. Ancak bazen yanlış uygulamalar yapıldığının da önemli altını çiziyor. Gardner 1998 yılında bir kitap yazmış ve yazmış olduğu kitapta aynen şunları söylüyor. Çocukların 8 baskın zeka çeşidi vardır, bu doğru. Ama 8 farklı öğrenme yöntemi yoktur. Öğrenme yöntemi çok daha fazladır. Yani çocukların baskın zekalarını arka plan etkinliği olarak kullanmak öğrenmeyi kolaylaştırmaz. Diyelim ki bir çocuğun kinestetik ve bedensel zekası baskınsa bu çocuğun bahçede dersi daha iyi anlayabilir düşüncesi son derece hatalıdır. Ya da bir çocuğun müziksel ve ritmik zekası baskınsa bu çocuğun müzik dinleyerek daha iyi ders çalışma düşüncesi son derece yanlıştır diyor. Çünkü bunların bilişsel becerilerle alakası yoktur diyerek de ekliyor. Yani değerli arkadaşlar, aslında kendimizi tek bir zeka çeşidiyle sınırlamak kendimize yaptığımız büyük bir haksızlıktır. Mantıksal ve matematiksel zekası daha kötü olan birisi daha iyi olan birisinden daha başarılı olabilir. Çünkü değerli arkadaşlar, emek vermek, gayret etmek ve çok çalışmak dünyadaki bütün zeka türlerinden daha baskındır. Haftaya yepyeni bir ajandayla yine burada olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.